Selam millet. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün üç Ağustos iki bin yirmi bir. Nohut hasadımıza başlamış bulunmaktayız. Verimlerimiz düşük bu sene. Bu tarla e, önceki videoda attığım, önceki videolarda e, tek toprak işleme ile ekilen tarlamız. Sadece pulluk çekip ektiğimiz tarla. Biçer gayet güzel biçiyor. Sadece tek kötü ya. Ha, bu arada kırıcılı. İçeri yalayıp gidiyor gördüğünüz gibi. Tek kötü yanı şu teker izleri kalıyor maalesef. Teker izlerinin boyu kurtarmadığı için yapacak bir şey yok. Yani teker izi dediğimiz ekimden sonra yaptığımız işlemlerde, holder ile attığımız ilaçlamalarda falan e, o teker izleri kalıyor maalesef. Onun haricinde kalma yok. Hasat güzel, verimler düşük. E, kozaların içi neredeyse, yani şöyle söyleyeyim, doluluk oranımız düşük. Öyle söyleyeyim yani. Şurada gördüğünüz lıngır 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 ediyor, sallanıyor ama biçim genellikle güzel. Mesela şurada çukur teker izi var. Teker izlerini maalesef almıyor. Arada yeşiller var ama yeşillerinde pek bir e, doluluk oranı yok. Yeşilleri hemen hemen kontrol ettik. Yeşillerde şöyle bir durum var. Genellikle boş. Sonradan hani ovunduruk dediğimiz sonradan gelen, kendi gelen e, nohutlar, onlar da zaten boş oluyor. Şimdi onları beklesek bu sefer kuruyanlar dökülecek. Ki zaten dökülmeye başlamış. <clears throat> Ama dediğimiz gibi verimler düşük. Yani tahmini olarak ve çevre civarlarda aldığımız haberlere bakaraktan şöyle, yani verim haberlerinden ortalama elli kilo ile seksen kilo arası bir verim var. Bu tarlaya dediğim gibi pullukla işleyip direkt ekim yaptık. Onun videosu da kanalımda mevcut. Kanalıma da abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın bu arada. Teker izlerine geldi miydi, çukurlara falan denk geldi miydi biçer biraz sallanıyor. Yani bu konuda tarla ne kadar düz olursa o kadar iyi oluyor. Tamam, ee, nohut tarlasına direkt olduğu gibi ektik. Yani pullukla sürdük ektik. Daha sonrasında bir tapan çekmek lazımmış. Tapan bunun için gerekli. Biçim neredeyse tabandan gidiyor. Yani neredeyse Tabla sıyırıp gidiyor. Yani toprağı sıyırıyor, sürüyor ama e, alınmadığı zaman, alamayacağı zaman yapacak bir şey yok. Bu dökülmeye razı olacağız. Çünkü nohutlarımız boylu değil. Yani tablanın da bir sınırı var. Ne kadar indirirse indir. Bir yerden sonra almıyor. Ee, sık ektik. Dekara yirmi üç yirmi beş kilo arasında bir ekim yaptık. O kadar sık olmasına rağmen yine de tablayı doldurmuyor. Verimler düşük. Yağmur yağmadı. Buradaki amacımız artık e, karlılık oranımızı artırmaktı. Az toprak işlemeyle e, verimli, karlı bir üretim yapmaya çalıştık. Burada mesela şu benim önceki şey attığım iz. Şu izi görüyorsanız, güneşten daha hava çok sıcak bu arada. Şu iz benim önceki işte Merlin Flex sıvı gübre falan attığım izler. Biçerin iz, şey, özür diliyorum. Traktörün izleri. Ee, öncesinde bir erkutla çıktık. dört beş ton motor zaten. Daha sonrasında da şiterle bir sıvı gübre atımı yaptım. Yani aynı izlerden gittim. Tamamen çöktü kaldı. Tabla yani siliyor ama maalesef teker izleri kalıyor. Buna yapacak hiçbir şey yok. Yani ne kadar sık eksek de verim, yani verim olsun, yağmur olsun çok düşük bu sene. Hani yağmur yağmadı zaten. Bu sene kuraklıkla geçti. iki bin yirmi bir yılı çok düşüktü. Biçerimiz beş seksen. Traktör de orada. Zaten verim düşük olduğu için iki remorku taktım geldim. Tek seferde doldurayım, bir daha uğraşmayayım. Şuradan depoya bakalım. Elimizi soktuk aldık. Kuruluk oranı, yani nem oranı gayet güzel. Dişimle zor kırıyorum.
Ben ekerken bana şey demişlerdi. Yani direkt pullukla sürülmüş tarlaya kazaya çekmeden ekersem işte biçer biçemez. Aşırı derecede zorlanır. Ürünün, tar- mahsulün tarlada kalır gibisinden. Ama e, zaten kazaya çekip de ekip ektiğim yerlerle bu direkt ektiğim yerin arasında neredeyse hiçbir fark yok. Biçerci dayı da sağ olsun yalattırıp gidiyor tablayı. Şu gördüğünüz ara ara yeşiller yani çok nadir olsa da böyle e, nemlilik sağlamıyor. O tohum olmadığı için şeyde mahsulde biçilirken sıkıntı olmuyor çok şükür.
Evet millet, biçim işlemimiz böyle. Tek toprak işleme ile pulluk çekilen tarlaya direkt ekim yaptık. Tarla çok yumuşak. Yapacak bir şey yok buna. Ürününüz bol, mahsulünüz bereketli olsun. Gördüğünüz gibi biçer biçmesinde çok bir sıkıntı yaşamadık. Kalanlar da zaten bunlara razıydık. Teker izleri falan kalıyor. Yapacak bir şey yok. Bu arada birazcık domuz zararımız var. Diğer tarlada mesela, ilerideki tarlada bizim. Orada biraz domuz zararı var öbür taraflarında. Onun haricinde başka da bir sıkıntı yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Ürün bu arkadaşlar. Evet millet, buranın verimi güzeldi. Ama yine de az. Buna da şükür.